Atamadı. Dedim Nurgül her şey buraya kadar herhalde ama <laughs> sonra adam da bıraktı gitti. Heyo! Sen nesin ya? Merhaba. Annen nerede? Kurban oldum. Bak böyle yapıyoruz. Phonsavan'a gidiyoruz. Bir saattir bekliyoruz ya. Allah gidebilirsem.
Okey.
Vientiane?
Vientiane gidiyor. Biz gitmiyoruz Vientiane de.
Valla bak.
Şey gideceğiz. Ha burada bekle.
Oley. Okay. Oh. Thank you. Gel hadi. <laughs> Gelebilirse. Ben gidiyorum. <laughs>
Beni bekle, dur gelemiyor. Bütün çantaları bıraktım işte. Araba bulduk. Şunu en yukarı at.
Hoppa. Bin hadi. Hadi gidelim.
Abi üç gündür biz ee, sağlıksız diyebileceğimiz şekilde, yani fazla doymadan besleniyorduk. Şimdi köy yerinde e, yemek söyledik kendimize. Böyle bu chicken rice oluyor. Bu da chicken rice. Böyle pilav ucuz, böyle tavuk da ucuz. Şimdi bunu alacağız, bu kabımıza koyacağız. Bunu da akşam yeriz. Çorbalar bedava. Normalde su da bedava olurdu diyecektim. Şurada su ya da çay var. Öyle. Karnımızı doyuracağız. Böyle iki günde bir, üç günde bir dışarıdan beslenince en azından gücümüz, kuvvetimiz yerine gelir. Şimdi biz direkt gömülüyoruz. Adamların keçisi bile kaldırımdan yürüyor be. Biz yolun ortasından yürüyoruz. Yazıklar olsun bize. Korktular bizden.
Ben. <laughs> Kibar bunlar.
Evet, çok güzel.
Wow. Ya buralar çok güzel ya. Nehirler akıyor, dağlar, tepeler, silüetleri. İnanılmaz güzel. Aralarda derelerde bir yerlere girdik. Yani ülkenin aa, çok böyle gidilmeyen ara yollarından birine girmeyi denedik. Geldik ara yola kadar fakat bu yoldan hiç araba geçmiyor. Ama manzara çok güzel. Yani yol bu. Motor falan geliyor fakat daha araba geçmedi. Bir yarım saattir hiç araba geçmedi neredeyse. Öyle gidemezsek bir yere yine çadır atacağız. Anlayacağınız yolumuz yol değil. Ama manzarası güzel. Hadi bakalım. Hoppa. Yes.
Arkadaşlar alalım iyice. Oh, very good, very good. Thank you.
Thank you. <laughs> Okay.
Aa.
Sabaidi. Hello.
Heh.
India.
No, Turkey.
No.
Türkiye. Turkey.
Turkey.
Mm.
Yeah.
Thank you so much.
Where where do where do you go?
The phonsavan.
Phonsavan. Oh, it's long.
Yeah.
It's far.
Yeah. Yeah, yeah, far.
Yes. Bye.
Hmm.
Uh, my money no. Finish money.
สลับบ่ยักแว่ว่าบ่ยักเข้าวันฮักอะนะ น่ายักนอนอันแว่ว่าสหักกลางเต้นนอนอะน ะใกล้ก็ แล้วเดี๋ยวใกล้ก็แล้ว
Money finish. Yes. And my here. Maybe here open one night. Here.
Diye sorduk.
เออหน้าบ้านนอนก็ได้ ก็ได้ถามเจ้าของนำก็
บ่เดินบ้านซะเนาะไปเนาะ ที่
And and this.
Ne dedi?
Sabah yola devam edeceğiz.
พวก เราจะ ซื้อตอนตอนไหนตอนเช้ามื้ออื่นมื้ออื่น
Ne?
Mın, mın,
อืม มื้อ อื่นอืม
O kim lan?
mın,
เออ มื้ออื่น
Mümkün.
mın. Gidin mi diyor. <laughs>
No.
Okey.
ย่างนี้ไปเลย
Okay.
Çok, çok, çok koy neydi?
Thank you.
<laughs> Çok, Kopçay.
Kapaçayı. Tsubasa.
<laughs>
Konnichiwa neydi ne bileyim unuttum, hepsi birbirine girdi ya.
Of, kabul etmediler.
Ya hadi ben deliyim, sana ne oluyor? Ne işin var burada?
Ya sen kendi tipine bakmadan insanlara evinde kalabilir miyim teklif ediyor.
Git evine barkına ya. Adam
Bugün yolda kaldık yine her zamanki gibi çok olağan bir şekilde. Ee, gece oldu, artık otostopa da devam edemiyoruz. Dedik buraya birkaç yere sorduk. Dedik ki hani kalabilir miyiz, guest house, çadır kurabilir miyiz, parasız geliyoruz şöyle böyle. Yok dediler. Üç yere falan dört yere sorduk. Kabul etmediler. En sonunda bu benzinciye geldik. Yine durumumuzu anlattık. Böyle böyle burada işte çadır kurup kalabilir miyiz? Sabah erkenden yola düşeceğiz diye. Sağ olsunlar kabul ettiler. Şimdi bize burayı gösterdiler. Buraya dediler çadırınızı kurabilirsiniz. Burada yatabilirsiniz. Şurası benzin istasyonu. Birazdan buraya çadırı kurup birazcık da böyle karnımızı doyuracak ufak atıştırmalıklar yapıp yatarız. Yarın yine yine yeniden yollara düşme zamanı.
ya ne güzel yerde kaldık ama ha.
İyiydi aynen.
Yeşillik meşillik.
Elektriğimiz var, yeşilliğimiz var, marketimiz var.
Elektriğimiz, tuvaletimiz. Yüzümüzü elimizi yıkadık, dişimizi fırçaladık.
Aynen.
Hostel gibiydi aynı.
Ha.
Bye bye. Thank you.
Thank you.
Yemeğe çağırdılar. Thank you.
Bye bye.
Bye bye. Kapçay.
Bye. Şu giden araba şimdi bıraktı bizi de. Yokuş aşağı geliyoruz şeylerden, dağlardan, bilmem nelerden. Adamın freni tutmadı. Bir anda panik yaptı. Vitesi atıyor, vitesi atamadı. Ama <laughs> sonradan iyi ki bir şey olmadı. Çocuk da telaşlandı. Bütün kan beynime pompalandı ya. Ölüyorduk az daha.
Az daha altıma işeyecektim ya.
<laughs> Ben işedim galiba. Ay çok kötüydü. O her, elim ayağım boşaldı ya. Cidden çok kötü bir şeydi yani.
Bu çocuk da durmuyor. Sağ, bir de sağ, <clears throat> arabayı sağa sola sallayıp duruyor.
<clears throat> Aynen. O da panik yaptı. Sarsmaya başladı arabayı falan.
Vites de küçültmüyor.
Kulaklarım kulaklarım çok fena oldum ben. Ölüyorduk az daha. Dedim Nurgül her şey buraya kadar herhalde.
Ne güzel işte, güzel yerde gidiyorduk.
<laughs> Aynen. Atın ölümü arpadan olsun.
Yani.
<laughs> Neyse. Elle bir duştan.
นี่ อืมบายบายบายบายไม่ดุนี่ นี่ นี่
Kırmızı top vardı. Hı. Ah. Hı.
นี่อุ้ยยัน โอ้ยแข็ง
Hı? Sevmedin mi?
นี่ นี่
มาเที่ยว เมืองลาว เนาะมาเที่ยวลาว
Aa.
นี่ มาเที่ยวก็
เนาะ
İngiliz.
นี่ มาท่อง เที่ยว
Matanya ya. Ne oluyor?
มามามา
Ne yapıyorsunuz gibi bir şey değil.
Biz gidiyoruz böyle, sırtımızda çantalar, böyle Phonsavan'a kadar gideceğiz.
Phonsavan?
คุณสวรรค์
Yes.
Phonsavan.
Pon Going to Phonsavan. Yes.
Evet evet o yolda.
มีมีมีมีเครื่องยังอ่ะเนี่ยมีเครื่องยัง
Biz home.
My home. Home.
เครื่องโฮมเครื่องโฮม
Yes, my home.
My home, bu da benim home.
มาโฮมเครื่องโฮม
Ya.
Hmm.
Phonsavan'a kadar böyle evimiz sırtımızda gidiyoruz yani.
อืม
Hı.
Gidiverik gari ya.
Sevmedin mi topumu?
โอ้ผมเอิ้นสมานี่ก็ บ่ได้ก็
Elini. Merhaba. Hello.
นี่ถ้าจะไปแปลงให้น้อย
เพลงผู้ น้อยก็บาย
Hello.
Peki.
บายโอ้ย จุ นเน่
Tamam, tamam, tamam. Gel anasını. Burada daha tatlı.
ไอ้หันแม่
Tamam, tamam. Beni, beni gören ağlıyor.
<laughs> Korkuyorlar senden.
Tamam baby, gidiyorum, gidiyorum. Bye bye.
Bye bye.
Kopçayı.
ขอบใจบายบาย
Bye bye. Bye bye. Ya Mehmet. Hadi ben uyudum.
Anacığım ben hep asfalt.
Sen uyanıksın.
Evet.
Bizim burada ne işimiz var?
Sapmadı, sapmadı hiçbir yere. Araba dümdüz geldi ama nasıl buraya geldi anlamadım.
Vay arkadaş. Zaten bir ara yoldaydık. Ara yoldan yukarı çıkıyoruz da. Ara yolun da ara yoluna girdik. Yani ara yollar <laughs> tam kaybolalım dedim de bu kadar ara yola da girmeye gerek yoktu yani. Ben uyuyakalmışım. Bu beyefendi de içine yola bakmış, ne şeye bakmış. Bilmediğimiz öyle bir yoldayız şimdi. Adam da bıraktı gitti. Heyo! Sabah iyiydi. <laughs> Varamayacağız biz bu gidişle Phonsavan'a falan. Ne Phonsavan'mış ya. Varamadık gitti.
Tamam.
Sen nesin?
Bye bye.
Sabah Allah'ım. <gasps> Sen nesin ya? Merhaba. Gel. Merhaba. Oy sen nesin ya? Hah, açıverin şunu. Aç. Ha? Nasıl çıkarıyor? Ay.
Ay, kurban olurum. Şuna bak. Şuna bak. Anne.
Ha, elimi sıkıyor.
<laughs> Çok güzel.
Ha, şeker yediriyorlar.
<laughs>
<laughs>
Annesi nerede acaba?
Yiyor. Ne?
Heh, düştü. Hi. <laughs> Hi. Hi. <laughs> Sabaydi.
Şakası yaklaştı.
<laughs> Biz gidiyoruz. Araba geliyor, biz gidiyoruz. <laughs> Bak böyle yapıyoruz. Phonsavan'a gidiyoruz. Hadi dur.
Aa, durdu.
Durdu.
Vallahi gidiyor.
Yok, kaçtı. Kaçıyor araba. Gitti.
Almadı, gülüyorsun değil mi? Şimdi.
<laughs> Hoşuna mı gitti? Kıyamam. <laughs> Koş. <laughs> Koş Memo.
Çay mıydı neydi?
Nasıl sabah?
How many kilometre?
อ่าไปเมืองท่าโทมนี่ลาลงอยู่เมืองท่าโทมมีบ้านพัก
But on the way, phonsavan.
พลสวรรค์เนี่ย
Yeah.
Yeah.
พอได้ไปฮอดพล สวรรค์ ฮอดแต่นาท่าทม
No problem. On the way.
Tatum okey. Tam
Okay.
อ่า มีรถเมล์ละลัดรถเมล์
yolumuzun üstünde. Okey.
Okay, okay, we are.
โอเค โอเคโอ เค
Okey. Thank you.
Thank you. Kopçay.
อะไรจะยากเนาะนี่นี่เครื่ องไว้ฮัน
<laughs>
Ha, buraya binelim.
ละเขานี่ เออนี่ นี่
Bura.
Buraya buraya.
นี่ เครื่อง ไว้ฮัน
Gel tamam ısrar.
İyi hadi tamam.
เครื่องไว้ฮัน
Okay.
İçeri gel diyor.
Allah.
Gel gel.
บอกไปยางเครื่องเครื่องโบ โลเขาเดียวเขาได้อย่าลงโบโลเนี่ย
Hı. Tamam. Thank you. Oh. Bye.
เออนี่ no speak English เนี่ย
No problem.
Yeah, yeah.
Same.
It's good, good.
No speak English.
เอ อ
Yazık adamcağız bize duracağım diye binecek biz şey. Olan trafiği sıkıştırdı. Önce bir gitti. Sonra acıdı herhalde tuttu.
เฮียน อ่าเฮีย นความเรา ลายเรามาท่องเที่ยวลาว
Evet evet bir sürü sıkıştı orada kamyonlar falan. Ne yaptın, geri gelemedim bir de. Thank you, Kopçayı.
อ่า ตุรกี
Türkiye.
Yes, Turkey.
Yes, Türkiye, Türkiye, biz Türkiye.
โอ้คนตุรกี
Yes, from Turkey.
โอ้อ่าทั้งสองคนน่ะตุรกี
Yeah, beraber beraber.
Yes, ikimiz de.
İkimiz de Türkiye, Türkiye. O da Türkiye, ben de Türkiye.
Bak.
มันได้ยินเสียงใจมันเขาเฮ็ดให้แล้วก็มัน
Otostopta yine dört ayak üstüne düştük. Şimdi yemek yiyip e, kardeşinin, sister'ının evi.
<laughs>
<laughs> Yeni uyandım biraz salak gibi.
Adam kardeşinin evine geldi. Gideceğimiz yere şu an yirmi kilometre var. Karnım aç, kardeşime gidelim. Sen de ben de yemek yiyelim dedi. Okey. Kapçay dedik.
Tamam dedik, geldik. Yemek yiyip oradan <laughs>
Oh, karnımız doyacak.
ตับนี่ใส่ถ้วย เนี่ยบัด
ne yiyeceğiz acaba?
Şöyle bir çorba, bir salata.
Sıcak bir çorba.
Bir çorba. Ama bunlar da bulaşık oluyor.
Hmm, böyle bir yer. Ev mi burası? Ev mi?
Evet canım, burası. Bu, bu evler böyle böyle büyük bile. Bu adam da müzikle ilgili bir iş yapıyor bak. Orada büyük ekipmanlar var.
Hı.
Ya hava bayağı soğuk Laos'ta ya.
Evet ya.
Geçen ay gelseymişim hap, hap etmişim.
พอ ดีมากลาง ทางคือถ้า ลงมา แล้วเอาขึ้น
Geçen aydan mı soğuk?
Geçen ay daha soğuk.
รถมาน้ำ ตรงเนี้ย จอดเอา เลย
Geçen ay yağmur da vardı.
สองผัวเมียเนี่ยนะ
Otostopta yine dört ayak üstüne düştük vallahi. Yemeğimizi yedik. Şimdi gidiyoruz. Alsınlar ağırladılar bizi. Gidiyoruz. Nereye gideceğiz bilmiyoruz. <laughs> Yine gidiyoruz bir yerlere.
Gidiyoruz. Ha, okey.
Sonunda geldik yani Phonsavan'dayız. beş günün sonunda Phonsavan'a vardık. Şimdi sağ olsunlar bizi indirdiler. Ee, burası şehir merkezi. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Saat akşam sekiz. Kalacak yerimizi ayarlamamız lazım. Şehir merkezinde çadır kurma gibi bir şansımız da yok artık. Aralarda derelerde bir yer bulursak oraya yerleşeceğiz. Bakalım. Neyse. Öyle böyle derken sonunda geldik Phonsavan'a.